Meleklerden mesaj. Bugün haberciniz rolünü üstleniyorum ve şu anda bu gerçekten özel anı hepinizle paylaşırken coşkuyla dolup taşıyorum. Dünyevi dünyamızın sınırlarını aşan ruhsal varlıklar olan meleklerden gelen, derin anlam taşıyan bir mesajı iletmek için yoğun bir arzu hissediyorum. Bu varlıkların benzersiz bir vizyonu ve yaşamın karmaşıklıkları konusunda derin bir anlayışları vardır. Paylaşmak üzere olduğum mesaj, yakın bir değişim ihtimalini beraberinde getirdiği için hayati önem taşıyor. Birisi şaşırtıcı bir şekilde sessizliği bozmanın, hayatınıza girip bir neşe dalgası yaratmanın eşiğinde. İlahi bilgelikle donatılmış melekler, göksel alanlarla dünyamız arasında aracılık rolünü oynarlar. Onlar son derece alakalı mesajların taşıyıcılarıdır ve şu anda derin dönüşümler için katalizör görevi görebilecek bir vahiyi aktarıyorlar. Eğer yapabiliyorsanız, meleklerin dikkatinizi çektiğini, sanki göksel bir sırrı kulaklarınızla paylaşmak istiyorlarmış gibi gözünüzde canlandırın. Meleklerden gelen bu mesajın benzersizliği, sessizliği bozma yaklaşımında yatmaktadır. Bu değişimin beklenmedik, ilgi çekici ama inanılmaz derecede olumlu olacağını belirtiyorlar. Her ne sebeple olursa olsun ortalıkta olmayan kişi, hayatınıza hiç beklemediğiniz bir şekilde dikkat çekici bir giriş yapmak üzeredir. Melekler kaderin mimarları olarak aranızda bir yakınlaşma yolu inşa ediyorlar. Bu kişinin beraberinde dönüştürücü neşe getireceğini garanti ettiği için bu yaklaşıma pozitiflik aşılanacaktır. Melekler üstün görüşleriyle varlığımızı oluşturan görünmez parçaların hareketlerini fark ederler. Şu anda bu kişinin kendisini ayıran engelleri yıkmaya hazır olduğunu ortaya koyuyorlar. Değişim rüzgarlarının estiğini ve beraberinde eşsiz bir bağlantı fırsatı getirdiğini belirtiyorlar. Bu senaryo, melekler sizi bu yakın değişime açık ve alıcı olmaya yönlendirirken, şimdiki anın önemini vurguluyor. Hayatın sürprizlerle dolu olduğunu ve bunun da onlardan biri olduğunu hatırlıyorlar. Kalbinizi açık ve duyularınızı keskin tutmak çok önemlidir. Çünkü bu kişinin kaderi uzun zamandır beklenen yeni bir bakış açısına ve neşeye öncülük etmektir. Melekler ayrıca bu değişimin şaşırtıcı olmasına rağmen yolunuzun esaslı bir parçası olduğuna da işaret ediyor. Göksel danışmanlar olarak insan ilişkilerinin karmaşık ve incelikli olduğunu vurguluyorlar.
Onların mesajı, birisinin beklenmedik değişim ve neşeyi beraberinde getirerek hayatınıza girmek üzere olduğunu bildiren, evrenin bir hediyesidir. Melekler, kozmosun özel bir hediye sağlamak için komplo kurduğunun sinyalini vererek fırsatların habercisi olarak hareket ederler. Meleklerin tüm bu dönüşüm sürecine rehberlik ettiğinin bilincinde olarak, bu değişimi güvenle benimsemenizi öneririm. Meleklerden gelen bu mesaj sizde yankı uyandırdıysa, sizi yorumlarda meleklere şükranlarınızı ifade etmeye davet ediyorum. İyi meleklere minnettarım, bu mesajı açık bir kalple alıyorum. Böylece meleklerden gelen bir mesajı daha sonlandırmış oluyoruz. Meleklerin varlığını fark ettiğinizi ve bu mesajın kalplerinizi derinden etkilediğini içtenlikle umuyorum.
Yakında görüşürüz.